Başlar
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bizim ilk YouTube videomuz. Ee, çok sordunuz. Instagram'dan bana sordunuz, Elif'e sordunuz. Herkese toplu bir e, cevap niteliğinde olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdik. Belki başka videolarda çekeriz hoşunuza giderse.
İnşallah.
Ben Gizem, arkadaşım Elif.
Ben Elif.
Çok severim kendisini, canım benim. Biz e, bungalova beraber gittik.
Çok bayılıyorum.
E, nasıl gitmeye karar verdik? Hiç aklımızda böyle bir şey yoktu aslında.
Aniden.
Aniden oldu. Ben arkadaşımın hikayesinde gördüm. Ee, çok hoşuma gitti. Çok güzel bir fotoğraf paylaşmıştı işte akşam yemeğiyle alakalı. Elif biz de buraya gidelim mi falan diye konuştuk. Bir süre hiçbir şekilde konusu olmadı. <laughs> Sonrasında
Saatlerce plan yaptık ama asla konusu olmadı.
evet, hiçbir şekilde uymadı. Yani bizim iş yerimize uymadı, çalışma saatlerimize uymadı, e, sokağa çıkma kısıtlaması var, ona uymadı. En sonunda bir gün öncesinden karar verdik ve dedik ki biz yarın gidiyoruz bungalova.
Gidiş o gidiş.
<laughs> Çok spontan gelişti bu durum. Ee, karar verdik. E, biletleri Elif ayarladı. Kalacağımız yeri ben ayarladım. Zaten arkadaşımızın gittiği yere gittik. Bizim gözümüz orada kalmıştı. Başka bungalovlara falan da baktık da. Hani orayı ilk gördüğümüz için orayı çok sevdik. Ee, sokağa çıkma kısıtlamasında biz gittik. Çünkü hafta içi çalışıyoruz. Hafta sonu gittik. Cuma akşamı yola çıktık. Ee, biz orada üç gün iki gece kaldık.
Dördüncü gün kesinlikle sıkılabilirdim diye düşünüyorum. Ama güzeldi.
Evet, çok çok böyle sessiz sakin bir yer. Zaten yayla, hiç kimse yok. Köy bile değil orası. E, dördüncü gün kesinlikle çok sıkılırdık. Telefon kesinlikle hiçbir şekilde şebeke yok. Sadece Wi-Fi var. Ailelerimizle zaten bu şekilde iletişime geçebildik. Yoksa ben zaten <laughs> ertesi gün kesinlikle dönerdim. <laughs> Elif de öyle. İkimiz de çünkü telefonlarımıza fazlaca uğraşıyoruz. Nasıl gittik? Gittiğimiz yer neresiydi? Sarmaşık Bungalov'a gittik. Biz zaten e, fotoğraflarımızda da gözüküyor yer bildirimi yaptığımız için.
Çok şirin bir teyze vardı orada. Oranın sahibi güzel.
Evet, orada Aygül teyze var. Aygül teyze ile beraber güzel, keyifli vakitler geçirdik. Biz Erzurum'dan Rize'ye gittik. Biz Erzurum'da yaşıyoruz. Ee, otobüs biletlerimizi Elif ayarladı. Sen fiyatlarından falan bahset istersen.
Ee, şöyle oldu. Tabii tanıdıklar biraz yardımcı olmuş olabilir. O konuda bilgi vereyim. Ama çok cüzi bir miktara gidebiliyorsunuz zaten. yetmiş T L'ydi bilet fiyatları. Gidiş geliş yüz kırk T L'ye gitmiş gelmiş olduk. E, ayrıca orada da tabii bizi yaylaya çıkarması için birilerine yine ücret ödememiz gerekti. E, yüzer, yüz gidiş, yüz geliş olmak üzere iki yüz lira da yol parası verdik o şekilde. Ama güzel bir tatil yaptık. Değdi yani buna açıkçası. Ki zaten yasaklarda gittiğimiz için maalesef hani ulaşımda bu şekilde problem yaşamış olduk. Ama kendi aracınız varsa daha kolay. Yani navigasyonla yolu çok çabuk da bulabilirsiniz.
Evet, zaten Rize Erzurum'dan o tüneli var. Üç buçuk saate falan indi Rize Erzurum arası.
Biz her ne kadar dokuz saate gitmiş olsak da
Bizim otobüsümüz, biz Van Gölü Turizm'le gittik. Trabzon üzerinden gitti. Ee, o kadar uzun sürdü ki bir de Kopdağ geçidinde bir fırtına vardı. <clears throat> O yüzden orada şey oldu.
E, çok yavaş gitmek zorunda kaldı. Biz yani yedi sekiz saatlik yolu neredeyse on saate gittik. E, ilçeye gittikten sonra bizi almaya geldiler. Biz yaylaya böyle beş on dakikaya falan gideriz zannediyoruz.
Asla o kadar sürmedi.
kırk kırk beş dakikada o yol sürdü. Yayla yolu zaten dönüyorsunuz sürekli. Çok yukarıya çıktık. Hani neredeyse bulutların üzerinde bir yerdeydik kesinlikle. E, ve çok soğuktu. Hani bizim gittiğimiz zaman da gerçekten hava çok soğuktu. İnanılmaz e, soğuktu. Erzurum'da kar vardı. Orada da büyük bir soğuk vardı. Gittiğimiz yer tek bir bungalovdu. Yani yedi sekiz tane bungalov yan yana değildi.
Komşumuz var zannetmiştik ama
Evet, biz böyle hani e, yanımızdakilerle tanışırız, belki çay içeriz, kahve içeriz falan diye düşünerek gittik. Ama öyle bir şey yoktu. Bir tane bungalov vardı böyle, hani villa mı dersiniz ne dersiniz, o tarzda iki katlı. E, aşağıda mutfak var. Zaten loft evler gibi, hani üst katta sadece yatak odası var. Alt katta mutfak var.
her ihtiyacı karşılayabiliyorsunuz.
Aynen, banyo lavabo zaten bir. Ee, bir de böyle köşe bir koltuk vardı. O çok şıktı zaten. Biz bütün fotoğraflarımızı orada çekildik.
Evet, ışıklandırmalar falan da vardı aynı şekilde.
Ee, bizim gittiğimiz bungalovumuz gerçekten hani süslüydü. Tam olarak fotoğraf çekilebileceğimiz bir yerdi. Ee, biz kendimiz de eşya götürdük. Bir valiz Elif eşya <laughs> getirdi. Bir valiz ben getirdim. Valizlerimizi akşamdan, hatta biz götüreceğimiz şeyler için bir liste yaptık. <laughs> Listemizden sen bahset.
Göz bandından kahve fincanına, su takımına kadar götürdük. Bilmediğimiz için, hani orada yoktur diye düşünerekten götürdük. Pijama takımları, çifter çifter, kombinler yine çifter çifter, panduflarımız falan filan derken bir gittik zaten iki valizle gitmişiz hiç farkında olmadan. Ama her şey vardı orada zaten. O kadar çok şey götürmenize gerek yok eğer orayı tercih edecekseniz.
Evet, güzel. Biz kombinlerimiz bizi çok yordu aslında. Biz sürekli e, fotoğraf çekilelim, zamanımız kısıtlı, tadını çıkaralım falan filan diye sürekli kıyafet değiştirdik, fotoğraf çekildik. İşte yemek yemeye bile vaktimiz kalmadı. Biz en az yüz elli liralık falan Elif bize abur cubur alışverişi yaptı.
<laughs> iki yüz canım dikkatini çek.
Aynen, iki yüz liralık bir abur cubur alışverişi yaptı. Orada yemeği kendiniz yapıyorsunuz. Kahvaltı dahil, kahvaltıyı Aygül teyze getiriyor. Çok da şık bir kahvaltı hazırlıyor.
Evet, mıhlamamız falan da vardı. Güzel.
Evet, e, onu zaten fotoğraflarımızın bir kısmını videomuzun sonuna eklemeyi düşünüyoruz inşallah. E, bungalovdan bahsedeyim. Orası nasıldı? E, üşüdüğümüzden falan da Elif <laughs> bahsetsin.
İlk gün şöyle oldu. Hanımefendi yıkandı ama ben yıkanamadım çünkü bana sıcak su bırakmadı mesela.
Termosifon kullanılıyormuş.
Asla bilmiyorduk bu durumu.
<laughs>
Ben böyle kala kaldım.
Benim saçlarım uzun ve çok. E, ben de hani daha rahat davrandım. Yani evdeymiş gibi davrandım.
Bana kettle'da su ısıttı ve saçımı yıkadı sadece.
Elif beni çağırdı. Sen bu suyu nasıl ısıttın dedi. Şu tarafa çevirerek dedim sıcak su geldi. Hayır dedi, gelmiyor falan. Allah Allah, ne oldu?
Kabus gibiydi.
Bekliyoruz, yok sıcak su yok falan filan. Ee, Elif dedim ne yapacağız? Kettle'da su ısıtayım. Orada kettle falan var.
Fedakar arkadaşım her zaman yapar.
<laughs> Evet. Saçını yıkadık. Elif çok üşüme, üşüdü yani. <laughs>
Ve çıktığımda da saçımın içine bir tomar Bir tomar is toplanmıştı.
Evet.
Çünkü soba direkt yüzümüze yüzümüze üfledi.
Evet, orada e, üst kat sadece yatak odası. Hani şu şekilde duran kısım orası zaten. Orada yatak odası var. Hani iki kişilik bir yatak var. Böyle bazalı ranzalardan falan değil, yer yatağı ama döşek yani. Ondan var. İki tane de tek kişilikler var. Bizim gittiğimiz bungalov gerçekten çok temizdi. Yani yatak çarşafları, yastık kılıfları hiç sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Ben yastık kılıfı yanımda unutmuştum. Elif getirmişti ama ben kesinlikle yastık kılıflarından hiç rahatsız olmadım.
Gerek kalmıyor yani.
Kesinlikle deterjan kokuyordu. Yani rahatsız olmadan yatabilirsiniz. Battaniyeler falan vardı orada. Alt katta bir odun sobası var. Biz neden üşüdük onu da söyleyeyim. Ee, biz daha önce <laughs> ahşap orası ve hani dışı beton dekor olarak ahşap yapılmamış.
Her taraf tahtadan çünkü.
Gerçekten ahşap. Böyle merdivenlere çıktığınızda gıcırdıyor. Biz Elif'le şey düşündük. Hani sobayı akşam söndürelim, uyutulmuyormuş o. Hani söndürelim, e, karbonmonoksit gazından zehirlenmeyelim. Hani böyle şeylerden zehirlenince insanı uyku bastırıyor. Anlamıyorsun zehirlendiğini. Biz de zaten iki kişi gitmişiz. Ben soba hiç görmedim. Hiçbir alakam yok.
Azıcık biliyorum diyebilirim.
Anlamıyorum da.
Çok az.
Ee, biz sobayı yakmadık. Sabaha kadar Elif üşüyor. Ben üşüyorum. Titriyoruz böyle resmen. O kadar üşüdük. Hani bir de e, akşam şey oldu. Böyle tüfek sesi falan geldi birkaç tane çevre yerlerden. Biz de acaba ne oluyor falan filan dedik. İşte annemlerle konuşuyorken annem de dedi ki bana acaba ayı falan mı var dedi. Onları mı hani
Kapının önüne sandalye koyuşunu hatırlıyorum.
<laughs> onları mı acaba geri püskürtmek için hani böyle korkutmak için yapıyorlar. Biz de bunu duyduk tabii ki. Ben çok korktum. Ayı kapı falan açabiliyor biliyorum. Ee, şey yaptım böyle kapının önüne hatta <laughs> sandalyeleri falan çektim koydum. Böyle Elif sağdan sola dönüyor yatarken ahşap olduğu için gıcırdıyor. Allah diyorum ayı merdivenlerden yukarı çıkıyor.
O ayı ben oluyorum yalnız. Sağdan sola dönerken.
Ben uyuyorum, ben sağdan sola dönüyorum. Elif o zaman uyanıyor. Birden sıçrıyor ne oluyor diye, biri mi yukarı çıkıyor diye. İlk gecemiz biraz böyle hani e, zaten bizi yol çok yorduğu için sinirlerimiz de bozuldu biraz.
Hararetli geçti.
Yani mantıklı da düşünemedik açıkçası. <laughs> Ondan sonraki gece zaten hani odun sobasının zehirlemediğini öğrendik biz Aygül teyzeden.
Evet.
<laughs> İkinci gecemiz çok güzeldi. Gerçekten deliksiz uyuduk. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Yani asıl kalmanız gereken gün o gün oluyor. Zaten ilk gün yorgunsunuz.
Çok.
Dinlenme. İkinci gün kalmanız gerekiyor ki yorgunluğunuzu attıktan sonra oranın keyfini çıkarabilirsiniz. Ve ayrıca hani yemek yiyip de tadını alabilirsiniz. Çünkü biz ilk gün gittiğimizde direkt kahve sofrası falan kurduk kendimize ama hiçbir şey kesinlikle yiyemedik. Çünkü çok uzun yoldan gelmiştik zaten.
Biz oraya zaten gittiğimizde saat bayağı geçti. Hani Elif uy- uyumayacak mıyız artık dedi. Saçmalama dedim, ne uyuması, zaten maksimum kırk sekiz saat falan buradayız. Hani işe geleceğiz pazartesi günü.
Evet.
Ben mağaza açtım. <laughs> İşe geldim.
Ee, ne yaptık? İlk gece işte e, polarlarımızı giydik, panduflarımızı giydik, bir rahatladık.
Tabii kahvelerimiz.
Aynen kahvelerimizi yaptık, bir sofra kurduk.
Hemen ilk story attık tabii.
<laughs> Evet, orada televizyon kesinlikle yok. Ee, biz bilgisayar götürmüştük.
Ama canınız hiç izlemek istemiyor zaten.
İnternet olduğu için
Yani şöyle, şöyle söyleyeyim, biz film izleyemedik bile. Çünkü alelacele bir şeyler giy çıkar giy çıkar sürekli fotoğraf çekil. İki günden sonrası zaten olmuyor. Ondan öncesinde de zaten bunlarla uğraşıyorsunuz.
takısı tokası makyajı derken bayağı Elif e, hatta ikinci gece şey e, ilk gece yattık. Sabah bir baktım Elif saat sekizde uyanmış. Elif zaten normalde de erken uyanıyor, alışkın. Bir baktım üstümden bir şey atlıyor. <laughs> Bir korktum, bana şey dedi, yeter uyudun kalk hadi dedi.
Ama şimdi tatile gitmişiz, orada uyunmaz. Akşam bana uyuma diyorsun, sabah kendin horul horul uyuyorsun.
Çünkü Aygül teyze aşağı gelmişti zaten. O Aygül teyze aşağıdan bağırıyor, Gizem hadi kalk.
Evet, artık kahvaltı hazırladım.
Elif'le onlar konuşmuşlar, muhabbet etmişler. Ben hiçbirini zaten kesinlikle duymadım. Aygül teyze sobamızı yaktı. Aygül teyze odun getiriyor, sobayla ilgileniyor.
Sürekli bize bir şeyler getiriyor, çok sağ olsun. Süt falan da getirdi.
Evet, onun kendi inekleri var, süt getirdi bize. Biz oraya kendimiz Erzurum'dan e, patates de aldık, kestane de aldık yanımıza. Hani sobada yaparız diye yaptık da. Yani neyi götürdüysek kesinlikle kullandık. Yemediğimiz hiçbir şey kalmadı. Hepsini bitiremedik ama.
Kalanları da yolda yedik zaten.
Evet, aslında biz orada e, kahvaltı dahil ama yemeği kendiniz yapıyorsunuz. Ocak var, çırpma teli bile var. Hani tepsi var, orada tabak var. E, her şey var. Biz makarna aldık yanımıza. Hani çok uğraşmayalım falan diye makarna götürmüştük. Makarnayı ne yaptık Elif?
Geri getirdik.
Evet, yemedik.
Gerisin geri bavulu usulca yerleştirdim ve geri getirdim.
E, patatesi e, yuvarlak yuvarlak kestik, baharatladık. Orada birkaç baharat vardı. Onlardan kattık.
Evet, margarin.
Üzerlerine hani margarin koyarak e, fırınladık ve gerçekten çok güzeldi. Yediğim hayatımda yediğim en güzel patateslerden biriydi. Benim kestane maceram var. <laughs> Onlardan biraz Elif bahsetsin.
Kestaneyi tabii geç pişirdiğimiz için hanımefendi açmak için uğraştı uğraştı. O sırada da bir canlı yayın yaptı kendisi. O kestaneler böyle bir yerlere bir saçıldı falan ama sonra onu da güzel bir yıkadık. Suda beklettik, her şeyi yedik. Karnımızı doyurduk, ona yer kalmadı tabii ki. O pişene kadar derken de teyzemiz sağ olsun bize süt getirmişti. Onu içtik, güzelce sohbet ettik. İşte o hayat hikayesini falan anlatıyor. Zaten yalnız bir kadın, hani konuşmayı da seviyor insanlarla. Hiçbir zararı da yok kesinlikle. Çok da temiz, namazında niyazında da bir kadın. Kendisi de öyle bahsetmişti zaten kendisinden. O da kestanenin çoğunu zaten ona verdik. Aldığımız birçok şeyi de ona verdik. Yani hani gidin evde amcayla çayla falan yersiniz diye düşündük. Yedikten sonra tabii ikinci gece biraz geç uyumuş olabiliriz. Yalan söylemeyelim.
O gün biz zaten hani e, ilk geceden sonra Kombin götürdüğümüzü falan söyledik ya. Elif hadi ışık gitmeden, Elif beni dürtüyor, hadi kalk, saçını yapmadın mı, makyajın bitmedi mi, çok yavaşsın, ne yapıyorsun sen? Elif diyorum bir dur, bir sigara içeceğim, işte bir çay içeceğim falan filan. Kalk dedi hadi ışık gidiyor, fotoğraf çekelim. Biz kendimiz mumlarımızı falan da götürdük. Biz bayağı e, kahve fincanları götürdük.
Gerçekten çok şık olmuş.
Yani onların bile kombinini biz yapmıştık <laughs> gerçekten. Hani e, takacağımız küpelerimizi falan bile ayarlamıştık. Biz her şeyi ayarlamıştık. Çok güzel fotoğraflar çekildik. Gündüz ayrı kıyafetler seçmiştik.
Evet.
Akşam ayrı kıyafetler seçmiştik. Bunu zaten e, Instagram hesaplarımızı aşağı bırakırız. Oradaki öne çıkan yaptık zaten bungalov diye. Oradan da bakabilirsiniz. Fotoğraflarını da eklemeye birkaçını düşünüyoruz inşallah. E, güzel zaman geçirdik.
Bence de çok güzeldi.
Hoştu. Ben çok eğlendim. Zaten fotoğraflarını da görürsünüz.
Yani şöyle bir şey var. Eğer kafa dinlemek istiyorum diyorsanız tamamen sakin, sadece bir dere sesi, hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Kafanızı güzelce dinleye-, dinleyebileceğiniz bir ortam. Ha böyle eğlencesine gideyim diyorsanız biraz kalabalık gitmenizi tavsiye ederiz.
Çok sıkılırsınız.
Biz fotoğraf çekilmeseydik çok sıkılabilirdik, evet. Hani oturuyorsunuz sadece evin içerisinde, bir şeyler yiyip içmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Zaten orası yani yayla, dağın başı. Yapabileceğiniz çok aktivite, e, sınırlı yok yani. Biz de komşumuz olmadığı için biraz da sıkılacağız diye düşündük. Ama tabii biz giy çıkarla uğraştığımız için sıkılmadık. İki günde bize yetti. Çok fazlasını zaten biz de, e, kalamazdık orada. Ama eğer eğlenmek istiyorum diyorsanız, gırgır şamata istiyorsanız arkadaş topluluğunuzla beraber gidebilirsiniz. altı yedi kişiye kadar da kalabilirsiniz orada. Güzeldi. Ben de çok eğlendim. Çok memnunum. Değişiklik oldu en azından. Bir Erzurum dışına çıkmış olduk. Çalışıyoruz zaten. Sıkıntımız biraz olsun giderilmiş oldu.
Evet, güzel zaman geçirdik. Ee, sigara ve alkol bungalovun içerisinde yasak. Biz zaten ikimiz de kesinlikle alkol kullanmıyoruz. Ben sigara kullanıyorum. Ama hani orası zaten ahşap. E, herhangi bir e, küçük küçücük bir közde tutuşabilir. Çünkü vernikli ahşap, yani hemen tutuşabilir.
Evet.
Hava çok soğuk olmadığı için ben genel olarak dışarıda çıkıp içmeye çalıştım. Hani e, zaten orada o kadar çok güzel zaman geçirdik ki aslında ben oraya üç dört paket yanımda sigara götürmüştüm. Hatta Elif şok oldu. İki günlüğüne gidiyoruz, üç dört paket sigara nedir falan diye.
Hı.
E, döndüğümüzde benim yanımda üç paket sigara vardı.
İçmedi. Yani.
İçemedim ki zamanım olmadı. Canım da istemedi açıkçası. Hani çok sıkıştığımda böyle gece geç saatlerde falan ya üst katın balkonuna çıktım ya da banyoda içtim.
Evet.
Çünkü <laughs> Aygün teyzenin bunlardan haberi yok tabii ki.
Gizli bilgi tabii bunları. <laughs> Sahibine değilim.
<laughs> Ama e, yani dışarı çıkmaya korkuyorum çünkü orası ahşap. E, yani ben kendimden ne kadar emin olsam da çünkü arkadaşım orada, ben oradayım. Allah korusun, hiç riske atmamak gerekiyor.
Aynen.
yedi sekiz kişi giderseniz de yatıya kalabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir problem e, olacağını zannetmiyorum. Zaten pek de uyunmuyor. Hani daha kalabalık gitseydik iki gün boyunca da uyumazdık bence. Daha çok zaman geçirirdik.
Evet.
Fiyatı bence çok makul. Ee, biz e, iki gece Üç güne iki kişi yedi yüz altmış lira ödedik.
Üç gün. Aynen öyle.
Kahvaltı dahil. Ee, başka hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Ee, kendi aracınızla giderseniz sizin için çok çok konforlu olur. Bunu tekrar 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 söylemek istiyorum.
Evet. Daha da az masraflı olur diye düşünüyorum.
Çünkü biz e, bayağı yorulduk ve biz kısıtlamada dönmek zorunda kaldık. E, yolcu sayısına göre otobüsler araç kaldırıyorlar. Araç bulamıyoruz. İşte, işte ilçeden var diyorlar ya da merkezden var diyorlar. Biz bayağı sıkıntı yaşadık dönüşte.
Dönüşte merkezden bindik çünkü. Bir de taksi parası falan da vermek zorunda kaldım.
Yani bizim bu gezimizde e, bungalova falan ödediğimiz para kesinlikle gerçekten çok makul. En çok paramız bizim ulaşımda gitti. Ulaşımda çok paramız çıktı.
Maalesef.
Değdi mi? Bence değdi. Ben çok eğlendim.
Ben de öyle.
Bir daha bungalova gider miyim? Giderim ama kış mevsiminde değil, bir de yazın gitmek isterim.
Kesinlikle yaz. Yaz mevsimi.
Evet, Karadeniz zaten yeşil. Ee, çok yazın çok güzel olacağını düşünüyorum baharda. Bir de o yazın gideriz herhalde diye düşünüyorum inşallah.
Yeşilini bir görelim, bir çayların içine falan girelim diye düşünüyoruz. Ama yaza nasipse.
Evet. Evet, yani kışın bir daha oraya zannetmiyorum gideceğimi. Bizimle çok ilgilendiler. Dorukan var, Aygül teyzenin oğlu. Ben zaten bütün iletişimi onunla gerçekleştirdim. Hani gittiğimde ilk olarak Aygül teyzeye şey sordum. Dorukan nerede? Ben onu o kadar çok yordum ki sorularımla. Gerçekten teşekkür edeceğim. Çok alakadar oldu bizimle. Sürekli hani indiniz mi, bindiniz mi, neredesiniz, e, gittiniz mi, vardınız mı diye sordu. Çok ilgilendiler. Teşekkür ederiz.
Ve güvenilir de bir yer zaten.
Evet, çok yani bizi hiç kimse rahatsız etmedi. Zaten orada kimse yok. Çok yani gönül rahatlığıyla gidip kalabilirsiniz. Biz iki e, kadın arkadaş gittik ve hiçbir sıkıntı yaşamadık kesinlikle.
Aynen öyle.
E, erkek arkadaşlarınızla da gidebilirsiniz. Siz nasıl rahat hissederseniz. E, çok teşekkür ediyoruz onlara da. Birkaç e, fotoğraf ve benim çok amatör, ay, öylesine annemlere, abimlere yollamak için çektiğim videoları da buraya eklemeyi düşünüyorum. Zaten Instagram hesaplarımızdan da e, daha detaylı fotoğraflara ve videolara ulaşabilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
İlk YouTube videomuzdu. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.